Proje dediniz. Zaten ben bu projeyi özellikle çok merak ediyorum. Yaşama Datça'da bağlan.
Evet.
Burada bir bağlanma var. Bağımlılık yok.
Evet, aslında hem bağımlılıklardan koruyup gençleri ve ailelerini hayata bağlamaktan bahsediyoruz.
Ama işin güzel kısmı Datça da var. Ben de çok severim Datça'yı.
Datça'da evet.
<laughs> Evet.
Burada ne yapıyorsunuz? Ya Datça'da bir merkez mi var yoksa insanları oraya mı götürüyorsunuz? Oradaki insanlar mı?
Gerçek hayatı Datça'da mı keşfediyoruz ya da unuttuk ya denizi güneşi.
Aslında evet, aslında şöyle bir şey. Datça tabii ki bir sembol bizim için.
Evet.
Projemiz tüm Muğla genelinde yürütülmekte olan bir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir projesi, resmi bir proje. Aynı zamanda eğitim ve sosyal sorumluluk olayını da evet, devlet destekli Milli Eğitim Müdürlüğümüzün kendi öz projesidir.
Devlet destekli bir sosyal sorumluluk projesi.
Yaşama Datça'da Bağlan projesi ve Muğla'nın on üç ilçesinde aktif şekilde yürütülmekte olan koruyucu önleyici faaliyetleri baz alan etkin bir eylem aksiyon planıdır aynı zamanda.
Çok güzel.
Yani hem bağımlılıkla mücadele var hem de bir yandan gençleri sportif, sosyokültürel aktivitelerle destekleyerek geleceğe yönelik güçlü bir gençlik kitlesi oluşturmayı hedeflemekte.
Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü.
Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün kapsamında gerçekleşmiş olan Yaşama Datça'da Bağlan projesi.
O zaman buradan Muğla'ya bir selam gönderiyoruz.
Evet.
Evet, gönderelim.
Muğla'ya, tüm Muğla halkına, Datça özellikle.
Evet.
Kesinlikle öyle, evet.
En azından çok doğru bir il. Muğla ne kadar güzide yani, hani Marmaris orada, güzel deniz orada, <laughs> ormanlar orada, maviyle yeşilin iç içe geçtiği
Evet. Değil mi?
Yaz gelse de gitsek değil mi adeta?
muhteşem bir şehir. Gerçekten kış çok uzadı, ben çok sıkıldım. Gidelim şu Muğla'ya, bir güzel hayata Datça'da bağlanalım.
Ama tabii ki o fazla rahatlığın vermiş olduğu etkiyle bağımlılıkları da daha açık hale geliyor ne yazık ki çocuklarımız, gençlerimiz.
Orada daha bilinçli davranacağız demek ki.
Tabii ki bilinçli davranacağız. Hem de aynı zamanda yani e, yavrularımıza, evlatlarımıza her türlü dediğim gibi sosyo-kültürel ve e, sportif faaliyetlerle bilinç kazandıracağız.
Aysar Demir, çok değerli bir projeye imza atıyorsunuz. Bu açıdan da çok önemli. Yaşama Datça'da bağlan proje koordinatörüsünüz. Bağımlılıklarla ilgili de bize çok önemli bilgiler verdiniz. Bir sonraki bölümde bir e, tekrar ağırladığımızda Aysar Hanım'ı yine bu konuda ayrıntılı konuşalım istiyoruz.
Daha detaylı konuşuruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.